Hiç fark ettin mi? Bazı insanların yolu ışıkla dolarken her kapı önlerinde açılır ve işler sorunsuz ilerler. Ama bazıları karanlıkta yürür. Sıkıntılar peşlerini bırakmaz. Hayatları sürekli bir mücadele gibidir. Acaba neden böyle? Bu tamamen kader midir? Yoksa bizim göremediğimiz, görünmeyen bir sır mı söz konusudur? İbn Arabi der ki, rızık Allah'tan gelir ve herkes aynı nimetle rızıklanamaz. Bazıları kalbiyle ona yaklaşır, bazıları yalnızca elleriyle. İşte asıl fark burada başlar. Belki sen de zaman zaman neden ben diye sordun. Bunca dua ettim, hala neden olmuyor dedin. Fakat ya niyetin yanlış kapıya ulaştıysa ve sen o kapının önünde değilsen? İbn Arabi'ye göre rızık yalnızca maddi şeylerden ibaret değildir. Rızık, Allah'ın sana sunduğu huzurlu bir an, bir nefes, bir sessiz secdedir. Vakıa Suresi, kalpte bu gülümsemeyi yeniden deneyimlemenin kapısıdır. Bu sureyi sıradan bir şekilde okumak yeterli değildir. Her ayet, adeta kalbine fısıldanan bir sırdır. Bu sırrı fark eden kişi fakirliğe teslim olmaz. Çünkü gerçek fakirlik cebimizde değil, kalbimizdedir. Videoyu sonuna kadar izle. Birazdan paylaşacağım bu sır, İbn Arabi'nin sadece uyanık gönüllere emanet ettiği bir hikmettir. Belki sen de o gönüllerden birisin. İbn Arabi der ki, rızık sadece karın doyurmaz. Aynı zamanda kalbi besler. Çoğu zaman rızkı maaş, yemek, mal, ev veya araba sanırız. Oysa rızık Allah'ın kalbine indirdiği huzurdur. Bazen gözyaşıyla gelir, bazen tebessümle, bazen bir dostun sözüyle, bazen sessiz bir secdede. Rızık görünmez bir akıştır. Fark edersen seni yüceltir. Fark etmezsen geçip gider. İbn Arabi'ye göre insanın rızkı doğduğu anda başlar. Ancak o rızka ulaşmak için bir kapı vardır. O kapı kalbin kapısıdır. Kalbi kapalı olan ne kadar çabalarsa çabalasın, içeri giremez. Bu nedenle bazı kişiler çok kazanır ama doymaz. Bazıları azıyla yetinir ve huzurlu olur. Çünkü Allah onlara kanaat rızkını vermiştir. Bir gün müritlerinden biri İbn Arabi'ye sormuş. Efendim, neden bazı insanlar hiç fakirlik çekmiyor? İbn Arabi cevap vermiş. Çünkü onlar fakirliği sadece ceplerinde değil, kalplerinde de aşmışlardır.
İbn Arabi'ye göre gerçek fakirlik, insan Allah'a güvenini kaybettiğinde başlar. Kalbin Rabbim bana yetmez dediği her an, işte o andır fakirlik. Oysa rızık asla gecikmez. Yalnızca bazen sen kalbine ulaşmada gecikirsin. Bir düşün. Elinde her şey olabilir. Ama kalbinde huzur yoksa yediğinle doymaz, kazandığın yetmez. Bu kişi zengin mi yoksa fakir midir? İbn Arabi der ki, kalbi boş olanın evi ne kadar dolu olursa olsun bunun bir anlamı var mı? İşte tam bu noktada Vakıa Suresi devreye girer. Bu sure, kalbini Allah'a yeniden açmayı öğretir. Ayetleri okuduğunda sadece sesin değil, kalbin de titrer. Çünkü içinde insanın rızkını tahsis eden ilahi bir denge saklıdır. Bu dengeyi kavrayan kişi artık korkmaz ve fakirlikten endişe etmez. Bir sufi der ki, rızık seni bulmak için gelir. Ama sen Allah'tan kaçarsan, rızık da sana ulaşamaz. İşte mesele tam da budur. Allah'a yaklaşan kişi rızkı kovalamaz. Rızık ona gelir. Çünkü Allah'a yönelen kalp, fakirliği geride bırakır. İbn Arabi'ye göre Vakıa Suresi, kalbinde unutulmuş bir hakikati hatırlatır. Rızkı veren senin çaban değil, Allah'ın lütfudur. Ne kadar uğraşırsan uğraş, bazı kapılar kapanabilir. Ama bir secde, bir niyetle öyle kapılar açılır ki, yıllarca çabalasan bile erişemezsin. İşte Vakıa Suresi bu kapıların anahtarıdır. Sure, insanın rızkının dünyadan değil, ilahi bir düzenle geldiğini öğretir. Sen bahçeyi ekersin. Ancak toprağa bereketi veren O'dur. Suyu içersin, ona tadı veren O'dur. Nefes alırsın ama nefesi verenin farkına varmazsan, işte o anda fakirlik başlar. İbn Arabi der ki, Vakıa suresini okuyan kişi Allah'ın kudretini değil, kendi aczini fark eder. Bu farkındalık öyle bir teslimiyet verir ki insana. İnsan artık rızkı kovalamaz, rızık onun peşine düşer. Çünkü kalp Allah'a teslim olunca tüm evren ona hizmet eder. Bazı sufiler bu sureyi kalbin terazisi olarak nitelendirir. Her ayeti insandaki kibir ve korkuyu dengeler. Bir yanda fakirlik korkusu, diğer yanda Allah'a güven vardır. Terazide hangi taraf ağır basarsa rızık o yönden akar.
Bir mürit şeyhine sormuş. Efendim, her gece Vakıa Suresi okuyorum ama hala geçimimi sağlayamıyorum. Şeyh gülümsemiş ve demiş ki, evladım, sureyi dilinle okuyorsun ama kalbin hala fakir. İşte İbn Arabi'nin vurguladığı nokta tam olarak budur. Surenin sırrı sesle değil, niyetle açılır. Vakıa Suresi seni doğrudan rızka değil, rızkın kaynağına götürür. Çünkü gerçek zenginlik, sahip olduklarını artırmak değil, içindekini fark etmektir. Kalbinde şükür varsa, bir yudum su bile ziyafet gibi gelir. Kalbinin gözü açıksa, tüm dünya senin bile olsa doymak bilmezsin. Allah'ın rızkı, kulun sabrı kadar olur. Kim tevekkül ederse rızkı gecikse bile eksilmez. Kim şikayet ederse rızkı çok olsa da bereketi kaçar. Vakıa suresini okuyan kişi sadece dua etmez. Aynı zamanda nefsini terbiye eder. Sure kalbe sabrı, dile şükrü ve nefse teslimiyeti öğretir. Her ayet kalbin birer aynasıdır. O aynada kendi yansımanı görmeye cesaret edebilirsen, gerçek anlamda fakirlik seni bulmaz. İbn Arabi der ki, zenginlik sahip olduklarınla değil, ihtiyaç duymadıklarınla ölçülür. Bir insanın kalbi Allah'a bağlıysa artık hiçbir şeye muhtaç değildir. Çünkü ihtiyaç kalbin boşluğundan doğar. Kim kalbini Allah'la doldurursa, dünya onu asla aç bırakmaz. Günümüzde insanlar zenginliği altın, para veya makamla ölçer. Bir düşün, kalbin huzursuzsa ve geceleri gözüne uyku girmiyorsa, servetin ne işe yarar? Gözünü bir dilim yavan ekmekle açsan bile, sabah uyandığında yüreğin şükürle doluysa, asıl gerçek zengin sensin. Çünkü kalbinde fakirlik değil, Allah'a teslimiyet vardır. İbn Arabi'ye göre fakirlik kalpte başlar. Kalbin benim rızkım yetmez derse, işte o fakirliktir. Ama kalbin Allah bana yeter derse, gerçek zenginlik oradadır. Bazen Allah kullarını mallarla değil, sabırla sınar. Sabır gizli bir zenginliktir ve herkesin taşıyabilecek gücü yoktur. Bir gün bir derviş İbn Arabi'ye sormuş. Efendim, Allah neden bazen sevdiği kullarına az verir? İbn Arabi gülümseyerek cevap vermiş. Bazen az, seni korur. Çok olsaydı kendini unuturdun. Zenginlik bazen insanı Rabbinden uzaklaştırır. Fakirlik ise insanı diz çökmeye yöneltir. Ve Allah diz çöken kalplere en yakın olandır. Hayatına bir bak ve düşün. Seni Allah'a yaklaştıran şey neydi? Bolluk mu yoksa sıkıntı mı?
En çok ağladığımız anlarda Allah bize en yakın olur. Kalp ağladığında yumuşar ve yumuşayan kalbe rahmet düşer. Vakıa suresinin sırrı budur. Bu sure fakirlikten kurtulmak için değil, Allah'a güvenmeyi öğrenme duasıdır. Bu bilinçle okuyan kişinin kalbi açılır ve oradan akan rızık ne altınla ne ekmekle ne de başka bir şeyle ölçülemez. İbn Arabi der ki, rızkın özü nimettir, nimetin özü şükürdür, şükrün özü sevgidir. Yani en büyük rızık Allah'ı sevebilmektir. Kim Allah'ı seviyorsa zaten her şeye sahiptir. Belki sen de zaman zaman neden bu kadar zor diye sordun. Ama unutma, zorluk seni kırmak için değil, kalbini bükmek için gelir. Kalbi bükülen kişi artık dünyaya değil, Allah'a yönelir. İşte o anda fakirlik sona erer, zenginlik başlar. İbn Arabi der ki, her ayet bir kapıdır. Her kapı bir rızka açılır. Vakıa suresini okuyan kişi bu kapıların anahtarını eline alır. Ancak anahtar sadece sözle değil, niyetle çalışır. Allah kelimelere değil, kalbin titremesine bakar. Rızık yalnızca fiziksel değildir. Bir kısmı ruhtan, bir kısmı kalpten, bir kısmı davranışlardan gelir. Sabır, gülümseme ve affetmek bile rızktır. Çünkü bunlar kalbini genişletir. Allah'ın rızkı, insanın varoluşuyla her an tazelenir. O rızka ulaşabilmek için kalbinle uyumlu olman gerekir. Kalbin sürekli şikayetle doluysa, kapılar yüzüne kapanır. Fakat kalbin şükürle doluysa, rızık kapıları açılır. Vakıa suresinin her ayeti aslında bir duadır. Bu dua bir şey istemek için değil, Allah ile bağlantı kurmak içindir. Ona bağlandığında maddi rızık kendiliğinden gelir. O seni kendisiyle doyurur, senin çabanla değil. Bir kuş rızkını gökyüzünde aramaz. Uçtuğu sürece rızık onu bulur. İnsan da böyledir. Yaşamak yalnızca bedenle değildir. Sabır, güven ve teslimiyetle yaşadığında rızkın çoğalır. Vakıa suresini yalnızca okumak yetmez. Yaşamak gerekir. Her ayetini kalbine işlemek, her kelimesinde Allah'ın varlığını hissetmek gerekir. O zaten verir. Sen fark etmen yeterlidir. Bir sufi der ki, rızık yağmur gibidir. Herkesin üstüne düşer ama bazıları şemsiye ile korunur. Kalbini açmazsan yağmur bile sana değmez. Açarsan rahmet seni baştan aşağı kuşatır. Rızkın hakikati verilen şeye değil, verene odaklanmaktır. Allah'a yönelen kalp, dünyası dar olsa bile genişler. Sadece dünyaya yönelirse, her şeye sahip olsa bile tarifsiz bir boşluk ve açlık hep var olur.
Vakıa Suresi yalnızca fakirlikten kurtulma çabası değildir. Kalbindeki bereketin farkına varma yoludur. Bu yol açıldığında hiçbir yoksulluk sana yanaşamaz. Rızık Allah'ın sana olan sevgisinin tezahürüdür. Bu sevgi sadece sofrada değil, imtihanlarda da gizlidir. Bazen Allah verirken değil, alırken seni olgunlaştırır. Bazı nimetler yük, bazı eksiklikler insana kanat olur. Bu dengeyi anlayan hem dünyada hem ahirette huzur bulur. Vakıa suresinin sırrı ilahi dengeyi kavramaktır. Geleni sorgulamadan kabul edenin gönlünde rahmetin baharı açar. Rızık yalnızca lokmada aranmaz. Bir gülüş, bir sükunet nefesi, bir affediş hali de rızıktır. Allah talep edenin değil, tevekkülle ona yönelenin gönlünü genişletir. Kalbi Allah'la dolan kimse eksikliği bilmez. Gerçek fakirlik maddede değil, kalpte başlar. Kalbin doluysa lokmasız da tok yaşarsın. Kalbin boşsa hazineler içinde bile eksik kalırsın. Vakıa suresini her okuduğunda gönlünde ilahi bir ses duyarsın. O ses, ben senin rızık veren Rabbinim der. Fısıltı duyulduğunda ne endişe kalır ne hesap, kalp ilahi ahenge teslim olur. Fakirlik sadece maddi bollukla ilgili değildir. Kalbiyle Allah'a yönelen kişi hiçbir şeyden eksik kalmaz. Gerçek zenginlik sahip olduklarını saymak değil, Allah'ın seni unutmadığını bilmektir. Sufiler der ki, rızkın peşinden koşma. Rızkın kaynağının peşinden koş. O seni bulduğunda rızık kendiliğinden gelir. Allah'a yönelenin ardından her şey gelir. Kalbini aç ve hisset. Rızkın belki de ellerinde değil, kalbindedir. Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi kazanır? Işığın kaynağı hep içindeydi. O ışığı hisset ve teslim ol. Kalbin Allah'la aynı ritimde attığında zaman susar, dünya kendini unutur. Her nefeste rızık ve rahmet seni sarar. Korkular çözülür, boşluklar dolar. Sessizliğe kulak ver. Işığın kaynağı dışarıda değil, hep içindeydi. Sen fark ettiğinde evrenin bütün sırları sana açılır.